Aldığımız Citroen Berlingo'nun e, ufak tefek sanayi işleri var. Oraya sağlam oldu. <laughs> doksan beş milyon vermeye gerek yok arkadaş.
Şimdi bir de paspas takılacak ama.
on numara beş yıldız şekilde. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, aldığımız Citroen Berlingo'nun e, ufak tefek sanayi işleri var. Oraya gidiyoruz. Sanayide görüşelim.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda abi merhaba abi.
Seni çekiyor abi.
Şu anda iş açma kapısını yapmaya çalışıyoruz.
Hasan abimle de.
Hasan abimizle.
Isparta'daki olanları bekliyoruz da.
Isparta'da olanlar gönül rahatlığıyla gelebilir Hasan abimize.
Abim bir şey olsa da yapar.
Her türlü iş yapar.
Oğlum bunu çok oynamışlar ya. Bu, bu geri geçmesi lazım, buna baksana ya.
Aynen.
Bunu ne yapmışlar ya?
sekiz.
Vay aman avradım siktim bunu. Herkes usta diye başına geçiyor bu siktim. Abi, anam çok oynamışlar.
Isparta'da yapılmış.
Anasını avradım siktim.
Isparta arabası bu. Bu nerede yapıldı?
Asıl. Böyle kanun mu olur ya, ona baksana ya. Anasını avradım. Aç bakalım dışarıda.
Çalın. Yok açmadım.
Aç. Açma tamam. Bir dakika dur. Bırak onu.
Tamam. Tamam.
Çok oynamışlar bana ya. Tek taşı dolması.
Yap çizdiğim ettiler, ettiler. Burada abi.
Bekle bir dakika bekle.
Burada bekle. Açtı şeyin al abi sen. Söktüğüm vidaları ne edeceğiz?
Hangi?
Dolduran mı şey kutuya?
Alırız şuna bir tane sorun. Nerede o şey kol?
Kol. Şurada bir yere koyuyorum.
Bende mi yoksa ya?
Sanki sana da vermiş olabilir. Ha burada burada.
Yok, ben almadım.
Buyur abi. Nasıl kırılmış abi? Tamam sen onu söküvereceksin işte ben.
Nasıl olmuş ya?
Plastik ettireceğim onu. Aynen öyle. Ne gerek var abi doksan beş milyon baymaya ya.
Çok pahalı lan.
Vallahi pahalı abi. yirmi lira plastik kaynaya verin onunla.
Bir de temizliğe ihtiyacı var bunun.
Ne zaman aldın sen? Ne zaman aldın?
Dün aldım.
Hesaplı mı aldın?
kırk ikiye geldi abi.
Kaç para bu?
iki bin iki.
Kaç para normalde?
Vallahi piyasayı bilmiyorum da hususi bu ama.
O iyi. Sessiz iyi.
Klima var, hidrolik direksiyon.
Oo iyi.
Ondan aldık yani. Çelik jantlı.
Çekiyorum yine yeni. <laughs>
Çekiyor abi seni. <laughs>
Bak biraz dur şimdi sen.
Görüyorsun mu?
Oynama oynama dur.
Tamam, bastıran da kaymasın.
Bırak ya.
Tamam, bıraktım abi. Nasıl abi?
Ya bakacağız abi.
Oldu gibi bilmiyorum hala.
Tut bakalım şöyle şöyle.
Tamam abi. Yüzünü arttırmaz değil mi bu?
Al. Attı mı?
Geldi gibi oldu.
Valla belki bir şey olabilir.
Çok iyi valla suratını.
Dur. Dur.
Çıktı.
İleri, ileri kaldır. İleri dur. Kaldır kaldır ileri kaldır. Yanaştır.
Tamam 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 tamam. Tamamdır. Şöyle. Kırılacak gibi mi abi?
Baksana abi sen de.
Bence de kırılmaz.
Ben baktım. Olacak gibi öyle baktım da.
Oo.
Bak bakalım sen de.
On numara, on numara. Yani aslında orijinalinden sağlam oldu. <laughs> doksan beş milyon vermeye gerek yok arkadaşlar. Bırakın bu işleri.
Ver bakalım.
Buyur abi. Makineyi örtmedin ya.
Ya soğutmaya diyor bunu.
Ha, tamam.
Gel abi.
Bir dakika kaç oradan işten çek.
Sen şuraya geç çek. Bir de kampanaları boyarız bunun yakında.
Merhaba arkadaşlar, şu anda vites kolunu yapıyoruz. Hasan abimizle.
Topuz nerede? Vites topuzu.
Ama yan tarafında, orada olması lazım.
Ya bu aynısı mı bunun bu?
Farklısı bu.
Oluyormuş mu bu?
Olması lazım. Bunlar uyuyor çünkü. Şu beyaz şeyi nasıl çıkaracağım abi?
Sıkana bakalım şunu.
Ha tamam. He doğru, üstüne oturtacağız değil mi? Sökmeden onu. Bayağı da öyle yapacağız. Silikon mu? Bir şey yapmışlar değil mi buna?
Vallahi bir şey olmuş da.
Bana da öyle geliyor çünkü. Değilse çıkması lazım direkt. Kırıldı mı?
Çıkıyor mu ki acaba? Ha, o kalacak orada. Hı.
Bu gacık işte de o kırıldı ama nasıl çıkacağız onu?
Neyse.
Beyaz şey.
Şurası mı?
Alt tarafı ha. Önemli değil mi?
Sıkıntı, sıkıntı yok. Bunu ben ilaçlayacağım şimdi şunu.
Ha tamam.
İşte.
Elektrikçi işler var işte bu da.
Şimdi burada elektrikçi.
Abi şu sağda şey var ya. Kısa devre mi abi şey var onun.
Hmm.
Hoparlörü bağlıyorum. Kapı kilidi çalışıyor. Vallahi.
Son hali bu arkadaşlar. Vites topumuzu da hallettik. Arka kapıları hallettik. Vites topusunu hallettik. Bir de en son olarak şimdi yıkamacıya gideceğiz. Oradan tekrardan devam ederiz. Merhaba arkadaşlar. Şu anda aksesuarcıdayız. Arabamıza kılıf taktık. Şu bunun komple siyahlarını. Üstünde logo olmayan. Şimdi bir de paspas takılacak ama hangisinin takılacak bilmiyoruz. Ot- Oto aksesuarcıdayız şu anda. Şöyle göstereyim. Kılıflar falan var. Birazdan en son haline sizlerle göstereceğiz arabamız. Bu kırmızı. Kılıfları takılmış haline falan göstereceğiz. Bu şekilde.
Evet. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, arabamız temizlendi. Ee, gayet düzgün yıkattırdık arkadaşımız Metin Oto Yıkamaya. Yine onun da adresini koyarım buraya. Arabanın zaten bir e, işten şeylerini alacağız. Paspas vesaire aldık. Ee, ardından ne yaptık? Kılıf aldık arkadaşlar siyah. on numara oldu. Onlar da çok yakıştı. Ee, şimdi e, Sinan Otocam'a gidiyoruz arkadaşlar. O da amcamın arkadaşıdır. Ee, kaputta bir lastik eksikliği varmış. Ee, fitil gibi.
Onu alacağız. Sinan Otocam'da görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Sinan Otocam'a geldik. Arabanın ufak tefek camla ilgili bir sıkıntıları vardı, onu yaptırmaya geldik. Erdoğan şu anda dışarıda. Birazdan geldiğinde devam edecek.
Değil mi abi? Oradan su giriyor herhalde.
Biraz.
Pahalı bir şey midir abi?
Normal yazılım.
On numara beş yıldız. Eyvallah abi. Aracımızın eksiklerini giderdik. Şöyle gel istersen içini bir gösterelim. Şöyle çekelim. Kapı kolumuz açmıyordu. Onları yaptırdık. Kaportacılık işlerimizi yaptırdık. Kılıf aldık aracımıza. Paspas aldık. Şöyle detaylıca göster kankam. Vites topuzu aldık. Elektrik işleri kaldı sadece yapılacak. Başka her işlerini yaptırmış olduk. Arka kılıflar da böyle oldu. Gayet güzel de temizlendi. on numara beş yıldız şeklinde. Evet, bu şekildeydi videolarımızda. Aracın detaylı videosu gelecektir. Beklemede kalın. İyi günler.